14 Mayıs genel seçimlerine günler kala Şanlıurfa'nın dört bir yanından çalışmalarını sürdüren AK Parti kadroları vatandaşlardan destek istemeye devam ediyor. AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Vildan Polat ile Hilvan Belediye Başkanı Aslan Ali Bayık, Hilvan'da seçim çalışmalarını yoğunlaştırdı.
Vildan Polat'a Hilvan Belediye Başkanı Aslan Ali Bayık, AK Parti Hilvan İlçe Başkanı Mustafa Cidir, İlçe Koordinatörü Abdülkadir Şıtıl, Kadın Kolları Başkanı Melihat Şık, Gençlik Kolları Başkanı Ahmet Bayuk ve Hilvan Belediyesi Meclis üyeleri eşlik etti. Destek çalışmaları sonrası açıklamada bulunan MKYK üyesi Vildan Polat, bugün Hilvan ilçemizde Hilvan Belediye Başkanımız ve AK Parti İlçe Başkanımız Mustafa Cidir ile birlikte seçim çalışmaları kapsamında ilçe merkezinde faaliyet gösteren esnafımızı, akabinde kırsal mahallelerdeki vatandaşlarımız ile bir araya gelerek destek istedik.
Güçlü bir şekilde AK Parti olarak yolumuza devam ediyoruz. Bugün çalışmalarımızı Hilvan'da hem kırsalda hem şehirde hem merkezde
Ziyaretlerimizde ilçe başkanlarımızın yapmış oldukları çalışmaların yansımalarını gördük.
daha güçlü ayak sesleriyle gelecek ve inşallah daha vizyoner bir kadroyla
Yeni yüzyılda AK Parti daha güçlü ayak sesleriyle gelecek.
yapacağız hep birlikte. Ve burada hem ilçe başkanımız hem belediye başkanımız hem teşkilatımızın yaptığı
14 Mayıs genel seçimlerinin Cumhurbaşkanımız liderliğinde ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum açıklamasında bulundu.
şehrimize, ülkemize, vatanımıza Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hayırlı olmasını diliyor. Yeni Türkiye yüzyılının ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Saygılar sunuyorum efendim.
Evet, bizim MYK üyemiz Sayın Vildan Polat hanımefendi.